Ay sürüneceğiz galiba.
O ne ya?
Evet, gördüğünüz bu platformda neler yaşanacak kim bilir.
Versen bana horozumu.
Oyunumuz bu. Ne olduğunu anladınız mı?
Yok.
Tahmin var mı?
Sürünme gibi bir şey olabilir.
Evet, güzel yaklaştın.
Alttan patlatılıyor büyük ihtimal.
Sürünerek balonları patlatacak eşiniz. Ve önce turuncu balonları, sonra mavi balonları patlatacak. Ee, on balonu, yani toplam on balonu kaç saniyede patlatır? Bu kadar aslında oyun. Bir V T R'mizi izleyelim, oyunumuz nasılmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar eşiniz sürünerek gidecek ve önce mavi sonra turuncu balonları patlatıyor. on balonu ne kadar sürede patlatır? Kaç saniyede patlatır? İddiaları almak için Berfu Hanım'a bağlanıyoruz. Buyurun.
Evet Murat. Senin keyfin yerinde.
Ben önden biraz böyle yüz kırk diyeyim. yüz kırk saniye.
yüz kırk saniye dedi Murat.
yüz kırk saniye.
Uğur sendeyim.
yüz otuz beş.
yüz otuz beş dedi Uğur. Hasan.
yüz altmış.
yüz altmış dedi Hasan. Cihat.
yüz elli.
yüz elli dedi Cihat da. Şöyle bir bakıyorum. Murat.
Ben yüz otuz dört diyorum.
yüz otuz dört dedi Murat. Artık Hasan, Cihat ve Uğur için son şans bu oyun. Yani kazandınız kazandınız. Yoksa Murat seçecek, Murat kazanırsa kendi rakibine. Uğur.
yüz otuz üç.
yüz otuz üç dedi Uğur. Hasan.
Ben yüz altmışta kalayım ya şimdilik.
Artık son şans. Risk almayacaksan şu an ne yapacaksın?
Ama kolay bir oyun değil ya.
yüz altmış dedi Hasan. Cihat.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş dedi Cihat.
Murat.
yüz otuz iki olsun.
yüz otuz iki olsun dedi Murat. Uğur.
Yani saniyeler önemli, o yüzden şunu da ekleyeyim. Balonları patlatıyor, ayağa kalkıp horozu sıktığında bitiyor süre. Orada bir iki üç saniye var. Ben söyleyeyim de sonra Eser söylemedi olmasın.
Var. Uğur.
Ben kalayım ya şu an.
Bir kalayım dedi Uğur. yüz otuz üçte. Bu son şansınız. Hasan.
yüz kırk üç.
yüz kırk üç dedi Hasan. Güzel, güzel bir süre geldi. Cihat.
yüz kırk.
yüz kırk dedi Cihat. Bu son şansınız, son oyun. Kazanan finalde olacak. Üçünüzden biri kazanmazsa Murat kendi rakibini İrem'le birlikte kendi seçecek. Murat.
Ben kalıyorum. yüz otuz iki.
Kalıyorsun.
Ben de kalıyorum şu an ya.
Uğur kalıyorum dedi. Hasan.
yüz otuz dokuz diyeyim.
yüz otuz dokuz dedi Hasan. Cihat.
yüz otuz bir.
yüz otuz bir dedi Cihat. Güzel. Murat.
Ben de kal ben kalıyorum.
Sen kalıyorsun.
Kocam in kocam Allah aşkına.
Uğur.
Ben
Kulağım çınlıyor. Kesin arkadan bir şeyler söylüyor.
Arkadan bir şeyler söylüyorlar. Size ne diyorlar?
Kulağım çınladığına göre iyi şeyler söylemiyorlar.
<laughs> bence de.
Yani inmenizi mi istiyorlar sizce, yeterli mi buluyorlar sizce? Merak ediyorum.
Bu platformdan beş tane oluyor değil mi toplamda?
Evet.
beş tane olacak, on tane balon olacak. Ne diyordur sence İrem?
İrem mi? Vallahi abi şu an ne dediği çok da umurumda değil. Ben çok yoruldum. Biraz da o yorulsun. <laughs>
Aniden.
Ya sabahtan beri çok tatlı olan Murat, iş oyuna gelince nasıl çirkinleşti?
E, aniden.
<laughs> O beni çok süründürdü. Biraz da o sürünsün diyor. Buyurun.
Uğur.
Ben kalıyorum ya.
Hasan.
Ben de kalıyorum.
Cihat.
Ben de kalıyorum.
Ben de kalıyorum.
O zaman ben iddiayı kapatıyorum hazırsak. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Bu oyunu alan direkt finale gidecek. Üçünüzden biri alamazsa Murat ve İrem kendi rakibini kendi seçecek. İddiayı kapatıyorum. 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 Bir saniyeyle kaybedenler olacak.
Bir saniyeyle yetmiş beş bin lira ve araba kazanma şansını da kaybedecek bugünkü tatili de.
Bir saniyeyle kaçıranlar olacak. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Kapat. Kapat. En düşük iddianın sahibi Ayça ve Hasan, iddiaları yüz otuz dokuz. Direkt Ayça ve Hasan'ı parkurun başına alkışlarınıza davet ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, geldik üçüncü oyunumuza. Heyecan dorukta.
Evet.
Kaç saniyede yapar demişsin? yüz otuz dokuz Hasan.
Evet.
Beğendin mi iddiayı Ayça?
Yani yaparım diye düşünüyorum. Belki biraz daha az olurdu ama çok fazla da şey var bilmiyorum yani.
Tam emin de değilsin. O yüzden iddia iyidir.
Değilim. İyi diyorum aynen.
Biz bunu yaparsak ne mutlu bize diyorsun.
Aynen.
Evet, biz de heyecanla bekliyoruz. O zaman son taktikleri ver Hasan. Ne yapsın?
Önce maviler biliyorsun zaten.
Tamam.
Bir de ayağından güç al, bacaklarından.
Tamam.
Ayağından güç al dedi.
Geriye, geriye.
<laughs>
Çok kritik şeyler söyledi. Bakalım <laughs> ne yapacak Ayça? Evet, buyurun efendim.
Seni yerine alabiliriz Ayça.
Ayça buyur. Şunu verdim.
Tamam.
Buraya geldin, kalkıp horozu öttürdüğünde bitiyor.
Horozu öttürmeyi unutma sonunda.
Unutma onu, olur mu?
Tamam.
Aynen.
Evet. Eğer baktın çubuk çubuk düşerse eşin yanına hemen yeni bir çubuk götürebilir.
Yatayım mı direkt yatacağım. Tamam.
Yatarak başlayacaksın.
Buradan başlıyorum.
Aynen Ayça. Aynen oradan başlayacaksın.
Tamam. Önce mavi değil mi?
Bu taraftan başlıyorsun.
Evet.
Önce mavi.
Tamam. Tamam.
Buyur alalım seni yere başlangıç için. Hazırsan hep birlikte sayıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
Evet. Bir tane gitti,
Güzel.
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 Çok iyi.
Mavi gitti. İlk mavi gitti.
Gel öyle.
İkinci maviye doğru ilerliyor Ayça.
Gel öyle. Çok iyisin. Çok iyisin.
Evet.
Çok iyi.
İkinci mavi gitti.
Omuzdan biraz. Aynen. Öbürünü patlatacaksın.
Ayça gidiyor.
Maviyi. Mavi.
Ayaklarıyla ittirmek bir tık zorladı.
O değil. Mavi.
Evet, mavileri bitirmek üzere Ayça.
Çok iyi. Çok güzel.
Üçüncü mavi patladı.
Çok güzel. Önünde hemen mavi.
Güzel ilerliyor ama
Evet, patladı.
Çok iyi. Devam et.
ayaklarını bir tık daha ittirmesi lazım.
Tamam. Sakin. Sakin. İt kendini. Çok iyi. Çok iyi.
Evet.
Yoruldu, yorulmaya başladı Ayça, bir tık yavaşladı.
Biraz yavaşladı.
Çok iyi. Mavi. Mavi. O değil.
İlk turu tamamlıyor.
Mavi. Çok güzel. Tamam. Şimdi diğerleri.
Evet, mavileri bitirdi.
Mavi de oldu.
Bir tur daha atacak bakalım.
Sıra turuncularda.
Gücü yetecek mi? Şu an iyi gidiyor.
Şöyle omuzundan destek alarak zıplatabilirsin kendini.
İyi gidiyor. Moral alkışı da var. Daha ne olsun? Evet.
Dikkat edin, dikkat edin.
Evet, verdi çubuğu.
Güzel.
Evet.
Hadi hadi.
Hemen eşi yetiştirdi çubuğu ve turuncuları da patlatmaya başladı Ayça.
Hadi çok iyi.
Ayça çok zorlanıyor.
Omuzdan destek al. Omuzdan. Kolları yatma.
Çok yoruldu.
Evet, ikinciyi patlattı.
Çok güzel. Çok iyi. Devam et.
Hadi Ayça, az kaldı. Son üç turuncu.
Omuzdan destek al. Çok güzel.
Evet.
Hadi ha gayret.
Süre ne oldu çok merak ediyoruz.
Çok yoruldu Ayça.
Ayça da biraz yoruldu.
Çok güzel. İki tane kaldı. İki tane kaldı. Şu omuzundan destek alarak yere at kendini.
Evet.
Hadi.
Bir yandan ayakkabılar da kayıyor.
Bir tane. Hadi patlat bunu.
Ayça da
Patladı, son bir tane
Hadi son.
kayıyor.
Son.
kaldı.
Hadi Ayça son.
Son. Hadi Ayça son.
Evet. Ayça
Son balon.
Son.
var gücüyle, evet balonlar bitti.
Gel.
Şimdi gelecek.
Devam et. Horozu öttüreceksin.
Horozu öttürecek.
Hadi.
Ayça
Hadi.
Kendini oradan çıkaracak.
geliyor. Ayça kendini itiyor.
Hadi düzelt kendini.
Ayça geldi. Düzeltti kendini ve kalktı. Ve
Bravo Ayça. En azından tamamladım. Bir kaza olmadı, bir şey yaşanmadı. Senin son dokunuşun Hasan tutup Ayça'yı horoza getirmen bize çok saniye kazandırmış mıdır acaba merak ediyorum.
Zor ya. Bilmiyorum.
Hayır o değil yani Ayça yerlerde süründü, o kadar çabaladı.
Yani
Bir çubuk vereceksin, onda da düşüyordu zaten.
Evet.
Ya buraya kafanı atıyordun az daha. Ayça zorlandım biraz.
Çok zordu.
Zor evet.
Çok kayıyor değil mi?
Çok kayıyor.
Evet oradan
Ayakkabılarım da kayıyor. Çok zordu.
ama bir şekilde başardın.
<laughs>
yaptınız yani en azından, evet.
Yani yüz otuz dokuz
Ah.
İnşallah.
saniyede yaptın mı sence?
İnşallah, hiç bilmiyorum.
Sence Hasan?
Ya ucu ucuna olmuş olabilir. Öyle yani.
Evet.
Biraz sonda çok yoruldu.
Şimdi bakalım arkadaşlarımız bize süreyi söyleyecekler. Acaba yüz otuz dokuz saniyede yaptılar mı? Süründü, çabaladı, terledi, yoruldu. Yaptı mı?
Şişler düştü, balonlar patladı.
Evet.
Evet.
Yani
Ayça ve Hasan'ın tahmini yüz otuz dokuzda Hasan'ın, Ayça'nın yaptığı toplam süre T V sekiz başvuru nokta com bekliyoruz hepinizi sevgili izleyenler.
<laughs>
Ben eşimi bilmez miyim? Eğlenmek istiyorsanız
Hadi söyle.
yaptığı süre yüz otuz dokuz dediler ve tam tamına yüz yirmi dört.
bravo.
Helal olsun.
Evet.
Süper.
Çok iyi bir süre. yüz otuz dokuz dedi. Hızlı da yaptı ve bu
Kolay değil. Kolay değil.
Ama yüz yirmi dört.
horozu, kendi öttürdüğün horozu sana
<laughs>
Şimdilik.
liderlik horozu olarak veriyoruz. Ve liderlik koltuğuna Ayça Hasan'la birlikte gidiyor.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Evet sevgili misafirler, şimdi sırada Aslı Uğur var. Bakalım yüz otuz üç yapacaklar mı? Haydi bakalım.
Aslı ve Uğur. Az önce Uğur'u bir güzel fırçalıyordun.
Evet.
Evet.
Niye yüz otuz üçte kaldın? Niye son oyunda riske girmedin? Niye artık hani bir şeyler yapmamız lazım? Niye o riski almadın diye bir güzel fırçaladın Uğur'u.
Evet.
Bayağı bir fırça yedim.
Ne diyorsun Uğur?
Ya ben garanti olsun dedim hani.
Hata yaptı.
Baktım böyle videoya göre de
Ama bir iki saniye aslında zaten yüz otuz üç yapan yüz otuz iki, yüz üç.
yüz ona kadar düşebilirdi. Ben ona dedim son oyunda risk al. Ben kendime güveniyorum dedim. Ona rağmen almadı yani.
Dinlememişsin.
dedi ama işte.
Niye dinlemedin?
Riske atmayayım dedim bir yandan da.
Şimdi ben vazgeçeceğim düğünden.
<laughs>
<laughs> Düğünleri test etmek mükemmel.
Yüz.
Şimdi ben vazgeçeceğim düğünden. Bir şey olmaz ya. Senin böyle hem kızgınlığın hemen pat, parlayıp sönüyor cinsinden sanki. Gönlünü alır Uğur.
Yok hiç öyle değil.
Değil mi? Uğur çok neşeli ya.
Burnundan get.
Alırım ama bir şekilde.
Yok burnundan getireceğim onu şimdi.
Gönlünü çok kolay alıyor gibi. Yandın Uğur biliyor musun?
Buranın çıkışı var bir de. Bu hikayede ben yandım ya.
Hiç fark etmedi.
Biraz.
Olsun bakalım siz bir şu iddiayı bir tutturun.
Sen daha çok yanacaksın.
As, sen bir şu yüz otuz üç saniyeyi bir yap, daha azını yap hatta.
Tamam.
Alalım seni yerine hazırsan.
Hazırım.
Şişinle beraber. Önce mavileri patlatıyorsun.
Şişleyeceğim.
Sonra istiyorsan Uğur'u patlat.
<laughs> Az daha şişletecek misin?
Nereni patlatıyorsan patlat.
Evet, hızını merak ettim.
Böyle buradan başlayayım.
Evet başlayabiliriz.
Gerçekten Aslı çok iddialı, hızını çok merak ettim ben.
İlk maviler değil mi?
Ben de merak ettim.
İlk maviler bak hayatım.
İlk maviler.
Tamam.
İlk maviler. Hazır mısınız?
Hazırız.
Aslı hazır. Uğur fırçanı da yedin,
Hazırız.
Şişim
hazırsın.
Ben fırçamı yedim zaten.
düşerse hemen şiş getir.
<laughs> Üçten geriye sayıyorum ve sonra Aslı seni başlatıyorum. Üç, iki,
Üç, iki, bir,
Hadi hayatım.
başla Aslı.
başla.
Başla.
Evet, patlattı.
Oo!
Oo.
Çok çok iyi.
Yavaş yavaş.
Vay vay.
Aslı kaymayı avantajına çevirdi şu an.
Maviler.
Çok iyi.
Vay vay vay.
Çok çok iyi gidiyor.
Ben çok
<laughs>
Uğur
fırça yiyeceğim.
Yeni
var ya sana
Ben
şiş ver, yeni şiş ver.
öyle bir fırça geliyor ki.
ben çok fırça yiyeceğim.
Uğur mahvoldu.
Al al al.
Evet.
Şiş ver, şiş.
Evet, şiş getiriyor.
Al al burada şiş.
Evet, şişi aldı, patlattı.
Saçma.
Yavaş, bacağına dikkat et.
Aslı gerçekten bayağı iddialı ve hızlı gidiyor.
Oo. Bas hayatım bas.
Son iki balon, son iki.
Evet.
Hadi son, hadi son.
Yoruldu ama hala çok hızlı, hala çok hızlı.
Son. Hadi.
Evet, balonları bitirdi.
Bravo.
Şimdi horozu öttürecek. Aslı öttürdü.
Bravo. Bu performansa var ya, bu iddia çok yazık oldu biliyor musun?
Çok yazık oldu.
Sen de ne hırslıymışsın Aslı.
Evet ya.
Ay inanılmaz ya.
Ama gerçekten yağ gibi aktı ya. Böyle uuu diye.
Bir de güzel yani, o kaymayı güzel bir avantajına çevirdi. Olan sana oldu Uğur, ben sana söyleyeyim.
Kaç saniyede yaptı sence? yüz onu yaptın mı sence?
Yapmıştım.
Bilmiyorum, şişlerim çok kırıldı.
Bir şey olmaz, bir şey yok.
Evet. Hırstan şiş kırdı sürekli.
Bir tane <laughs>
Şurada şiş, şurada şiş. Şimdi iddianız yüz otuz üçtü.
Evet.
Yani ne söylesem Uğur'un çok fırça yiyeceği çok belli. Üzülüyorum, Caddebostan'dan sonra başka şeyler de yasaklanacak belli ki.
Çok kötü.
Evet.
İddia yüz otuz üçtü. Aslı'nın yaptığı süre...
yüz, yüz on.
Hazır mısın Aslı?
altmış beş saniye.
Vay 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 vay.
Bravo.
Mükemmel bir süre, altmış beş saniye.
Müthiş, müthiş bir süre.
Liderlik koltuğu kısa, kısa bir şekilde oturdular, bir tadına baktılar. Ve liderlik koltuğunu altmış beş saniyeli Aslı'yla Uğur'a veriyoruz. Orada konuşacakları çok şey vardır. Tartışacakları çok fazla Konu vardır.
vardır.
Yiyeceği çok fırça var. Evet. Rahat rahat geniş geniş oturun bir oyun.
Ben yaparım dedim.
Ben nereden bileyim?
Aslı ve Uğur'un iddiası yüz otuz üçtü. Aslı müthiş bir hızla altmış beş saniyede iddiayı tamamladı ve liderlik koltuğuna yerlerini aldılar. Sıradaki iddiamız yüz otuz iki saniye ile İrem ve Murat. Bakalım yüz otuz iki saniyeyi yapabilecekler mi? Heyecanla bekliyorum.
Heyecanlıyız.
İrem ve Murat'ı parkurun başına davet ediyorum.
Sağ ol ya.
Ya hayatım yapma şöyle ya.
Ben sana dedim ama.
Hayatım dedim de bir yandan da riske atmak istemedim.
Uğur atacaktın. Çok Uğur risk atacaktın.
Neden biliyor musun?
Hayatımız her zaman mı geldiğimiz bir yer?
Hayır tamam ama.
Risk attığın için kaybetseydik Uğur o zaman.
Bu sefer de risk attığım için kaybettiğimizde nasıl yapacaklar aşkım? Şimdi o adamla bir yapamazsın diye düşündüm ben.
ne alaka? Ben de risk attım. Ne alaka Uğur, Allah aşkına.
O adam omuzlarıyla gidiyordu çünkü.
Evet sevgili izleyenler, İrem ve Murat'la beraberiz. İrem, gördün altmış beş saniyede yapıldı, yapar mısın?
Yaparım diye düşünüyorum.
Yani yüz otuz iki saniyede yapacaksın.
Yani yaparım. Keşke daha düşük söyleseydi de biz seçseydik.
Evet. Sizin son oyunda hepiniz fırça yiyeceksiniz, o belli oldu.
Siz kazanırken fırçalama ya artık.
Ama...
Bir zahmet daha.
Bir daha.
Kazan,
Benim sayemde, benim iddialarım sayesinde şey yaptın, verdiğin iddiaya bak.
Sağlık olsun.
Bir de diyorsun ki zorlayacağım, zorlayamadın işte.
Ama işte her türlü finaldesiniz ya siz, değil mi yani?
Evet.
Evet.
O, ama, ona rağmen.
Rakibi kendi seçme telaşını, o güzelliği yaşayamıyorlar.
Onu istiyorlar, anladım.
Öyle bir rakibi seçmek istemişti İrem. Olmadı, olmayabilir yani. Şu an riske girdi o durum. Olsun bakalım.
Evet İrem, alalım seni yerine. İrem geçiyor, şişini de alıyor.
Şişini de al.
Bakalım kaç saniyede yapacak?
Hadi bakalım.
Önce mavi.
Gerçekten merak ettim ben. yüz yirmi dört
Önce mavi, sonra...
Önce mavi, sonra turuncu.
Çok alakasız.
Önce mavi.
Evet, Önce maviler, sonra turuncular.
Önce mavi.
Hazırsan başlatıyoruz.
Tamam.
Sen şu an
Çok hazırım şu anda.
<laughs> çok telaşlı baktın.
Ters tutuyorum, ters tutuyorum. Bak eline girer.
Ürktün.
Diğer
Önce hangisiydi?
Şiş ters, şiş, şiş.
Mavi.
Heh.
Heh.
Önce mavi.
Önce maviler.
Önce mavi.
Önce mavi.
Hazırsan başlatıyorum. Üç, iki, bir, başla.
İki, bir, başla.
İşte gidiyor.
Gel rahat rahat gel dedi. Oo, pirana gibi başladı.
Güzel. İrem de çok hızlı gidiyor.
İrem de hızlı gitti. Evet, iki.
Maşallah.
Oo, İrem bir balık gibi.
Yavaş yavaş.
Biraz üç,
Yavaş.
Oo, wow, wow, wow.
biraz hızlı. Vay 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 vay.
Bravo.
Kızım yavaş yavaş.
Neler oluyor?
Sadece Aslı'nın suratına bak arada lütfen.
Neler oluyor? altmış beşten dans mı yapacak?
Aslı'nın suratına bak.
Yavaş yavaş.
Evet. Orası çok mutsuz.
Kıracaksın her yeri.
Aslı yoruldu, çok mutsuz.
Aslı çok mutsuz.
Aslı iddiadan mutsuz.
İşte bu.
Vallahi var ya.
Uğur fırçadan mutsuz.
Bitti zaten, kazandılar. Elendik.
İrem müthiş gidiyor, müthiş gidiyor, müthiş.
Evet, İrem vura kıra gidiyor.
Canım.
Vur kır parçala. Evet.
Bravo. Hadi İrem gel horozunu da al.
İrem geldi. altmış beşten de
Ay.
Horozunu da al. Kalk, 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 kalk.
daha az bir süre mi acaba? Ve ve bravo.
Bravo.
Ya üstün başına bak. Gel. Gel.
İnanılmaz.
Hanımlar müthişsiniz ya, müthişti.
Arıyoruz.
Çok çok iyiydi.
Hanımlar harika gerçekten
Vallahi bu kadar zor
Harikaydı.
Ben nereye gittiğimi
ya.
Yağmur mükemmel bir hızdaydın.
bulamadım.
Vallahi bravo Yağmur.
Çok çok hızlıydı. Ben de nereye gittiğini göremedim. Peşinden ben yürüyerek zor yetişiyorum.
Benim merak ettiğim şey, hakikaten altmış beşi geçtin mi sence?
altmış falan.
Ben bilmiyorum <laughs> ne kadar oldu.
elli beş altmış.
Bence bayağı hızlıydın.
Şimdi böyle göğsünü gere gere diyorsun. Oraya vermişsin yüz otuz iki. Neyin şovunu yapıyor şu an?
Evet, doğruyu
İşte yanlış oldu.
elli beş altmış.
verseydin ya.
Ha.
İddia yüz otuz iki saniyeydi. yüz otuz iki saniye ve yaptığınız süre,
Evet.
elli.
hazır mısınız?
Evet.
İddia yüz otuz iki. Yani bu yapılan süre o kadar yazık bir iddia ki. Söylüyorum. Yaptığı süre, İrem'in yaptığı süre kırk sekiz saniye.
Vay be.
Vallahi var ya, helal olsun kızıma benim.
İnanamıyorum, inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Bravo.
Abi inanılmaz.
İnanılmaz bir süre ya. Ve artık Uğur'a bir fırça daha eklendi.
Vallahi var.
Ya, Allah'tan şu an liderlik koltuğuna siz geçeceksiniz ki o biraz kafa dinleyecek. Fırça arası olacak.
<laughs> Uğur'u fanusa, sizi de liderlik koltuğuna alıyoruz.
Sizi horozunuzla beraber. Evet.
Uğur'un yüzünde güller açıyor fanusa gittiği için.
Bir şey.
Yok. Şu an
Kesin yapar bu
Onu buraya
Fırçaya kısa bir
arada.
bekle ya.
ara.
Ha.
Kesin yapar.
yüz otuz bir saniyeyle Cihat. Bakalım Yağmur bunu yapabilecek mi? Alkışlar Yağmur ve Cihat'a geliyor.
Biz şimdi, biz şimdi dedik ya Aslı ile Uğur seçeceğiz diye. Aslı biraz haşin çıktı.
Biz seçmeyeceğiz zaten.
İyi yapamazlarsa.
Yaparlar.
Evet, kesin yaparlar bu arada.
Finaldeyiz diye seviniyorlar şimdi.
Evet.
Cihat ve Yağmur. En iyi iddianın sahibi. İddia yüz otuz bir. Ve Cihat sen bir söz verdin az önce.
Evet verdim.
Vermiş bulundun.
Ne söz verdin?
Sen yap bu süreci sırtında taşıyacağım. Bir tur mu taşıyayım? Ne kadar taşıyayım?
Bir tur.
Bir tur mu?
Bir tur Yağmur'u sırtında taşıyacakmış.
Tamam bir tur taşıyacağım.
Bir tur Yağmur'u sırtında taşıyacak.
Söz.
Söz.
Söz. Ambulans kapıda değil mi?
Yağmur Sağlık ekibimiz var,
Kendisi yapamadı, benim elime kaldı her şey.
Tamam.
ambulansımız var, her şeyimiz hazır. Hiçbir sıkıntımız yok. Yağmur yapar mısın sence?
Yapacağımı düşünüyorum yani altmış beş kırk sekizleri bilemiyorum ama iddiamı tutturacağımı düşünüyorum. Kızım için deneyeceğim.
Ya önemli olan zaten altmış beş kırk sekiz yapmak değil, yüz otuz biri tutturmak.
İddiamı tutturmak, evet.
En iyi iddiayı vermenin şu an avantajını yaşıyorsun.
Evet.
Puan aldığınız anda direkt finale çıkıyorsunuz.
İnşallah.
İremlerle birlikte.
Elimden geleni yapacağım.
Hazır mısın Yağmur?
Hazırım.
Hadi senin yerine alalım. Şişinle birlikte.
Hadi hayatım.
Şişi iyi takip et, tamam mı?
Şişi takip ediyorum. Sen koptu dediğin hemen bağır, ben koşarım buradan.
Şişi takip et.
Şişe bir şey olursa
Takılma.
Kafana dikkat et aman yavaş.
yetiş.
Ha. Evet.
Şişi kırmadan, bana sinirlenme, sinirlenmeden.
Tamam.
Hadi hayatım, enfeleriz için.
Önce mavilerle başlıyorsun, sonra turunculara geçeceğiz.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Enfeleriz için.
Yağmur hazır, biz hazırız. Herkes hazır. Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir.
İki, bir, başla.
Başla Yağmur. Hadi bakalım.
Evet.
Alkış.
İlk mavi gitti.
Maviler.
Bravo.
Evet.
İkinci mavi gitti. Üçüncü mavi gitti.
Evet, Yağmur çok iyi gidiyor. Evet,
Dördüncü mavi gitti.
Bravo.
birinci turu.
Güzel gidiyor. Şimdi elinden de destek almaya başladı.
Hadi enfeleriz için, hadi.
Son maviyle patladı.
Evet. İkinci tura başlıyor.
Hadi hayatım, enfeleriz için, hadi. Enfeleriz için, hadi hayatım.
Birinci turuncu geldi. İkinci turuncu da geldi. Üçüncü turuncu. Son iki turuncu kaldı. Hadi Yağmur, az kaldı. En iyi iddianın sahibi Yağmur ve
Hadi Yağmur, hadi.
Evet.
Cihat. Son turuncu balona gidiyor.
Hadi gel.
Hadi Yağmur.
Evet, biraz daha zor kayıyor Yağmur.
Hadi gel. Hadi. Hadi son tur hadi.
Evet, bitirdi.
Bitti, kalk.
Horoz alman lazım Yağmur.
Kalk.
Hadi.
Yağmur kalkıyor, horoz alacak ve geliyor ve bitirdi.
Horoz al. Bravo.
Hadi.
Bakalım sırtını alacak mı Cihat?
Bravo.
Bakalım yüz otuz birden az oldu
O ciddi miydi ya?
Evet.
mu?
Tabii ki ciddi.
Tamam ben eğileyim o zaman.
İkinci turda bir tık daha yavaşladın Yağmur.
Evet.
Biraz yoruldun.
Çok zor.
Biraz ellerinden destek aldın ama bir tık daha yavaşladın. Bakalım yine de iddiayı tutturabilmiş miyiz? İddia yüz otuz bir saniyeydi. Kazanırsanız, iddiayı tutturduysanız direkt İrem ve Murat'la birlikte finale gidiyorsunuz. Bakalım Cihat ve Yağmur'un yaptığı süre iddiayı tutturmuş mu?
İnşallah.
Ben de.
İddia yüz otuz bir saniyeydi.
doksan saniye.
Yağmur'un yaptığı süre Yağmur'un yaptığı süre...
Şimdi bayılacağım.
Sırtını alacaksın.
Alacağım, delikanlı sözü.
yetmiş bir saniye!
Gel buraya.
Hadi Cihat'a bir moral alkışı sırtlansın artık
Gel.
Cihat!
ya. Hadi.
Cihat! Cihat! İşte bu! Steady Kemet yavaş oğlum. İki tur, iki tur.
İki tur, iki tur.
İki tane.
Kız iki tur döndü. Ve işte Cihat kendi gözlerinin üstünde yolculuk yapıyor.
Bravo.
İşte bu, işte bu.
Çok tatlısınız.
Harikasınız. Finale gidiyorsunuz. Son anda kazandınız ve İrem'le Murat'la final oynayacaksınız.
Evet.
Ben de yoruldum ben senin kadar.
İşte sonunda.
Ödeştik.
Evet, şimdi sizi de hiç bugün oturmadınız değil mi liderlik
Ya oturduk.
Bir kere oturduk ama kısa
koltuğuna?
Ben
süreli.
Hemen
yapmıştım ama
Az, çok az
kalktınız.
Evet.
oturdunuz.
çok az oturduk ya.
Şimdi liderlik koltuğunu alıyoruz. Finalin adı belli oldu.
Hep birlikte.
Siz de orada oturun.
Oturun, oturun.
Siz de finaldesiniz.
Ya biz de oturacağız.
Yer açın oturun. Kayın, kayın, kayın.
Liderlik koltuğunda iki çiftimiz var ve bir tarafta sevinç varken bir tarafta hüzün de var sevgili izleyenler.
Abi
Hayat da böyle değil midir zaten?
Aa, olmaz mı? Evet, veda eden çiftlerimizi yanımıza alıyoruz alkışlarla. Buyurun, gelin. Ayça, Hasan, Aslı, Uğur.
Ah Uğur, bugün olan Uğur'a oldu. Hasan'ın gizemini çözemedik. Uğur'un fırçasına çare olamadık ama iyi ki bizimleydiniz.
Evet.
Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederiz.
Çok eğlendik hep birlikte.
Sizinle yarışmak da çok güzeldi.
İyi ki tanıştık.
Teşekkür ederiz.
İki çiftimiz için de kocaman bir alkış rica ediyorum. Sizi alkışlarla uğurluyoruz buradan.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Ayaklarına sağlık.
Çok memnun oldum.
İyi ki geldiniz. Çok tatlısınız.
Başarılar.
İyi ki geldiniz. Finalin adı İrem ve Murat, Yağmur ve Cihat oluyor. Hep birlikte finale gidiyoruz.
Çak karıcığım, helal be sana.